Videoyu başlattık. Şimdi parkur yapıyor arkadaşımız. Bakın şöyle siz buradan izleyin. Biz birazdan oraya geleceğiz zaten. Oradan parkur yapacağız. Kaç kaç? 5. Hala.
Nasıl ya? Ne bileyim. Ulan ama bak 5-0'dı. Bak burada yazıyor. Nerede yazıyor? Bak. Bak 5-0'dık.
Hazır. Gel.
Özlüyorduk.
Gel arkadaşım.
Tamam geldim geldim.
Ama bu arada baştan sonra gideceğiz ha biz.
Bak ben sana parkuru anlatayım ilk başta.
Kesinlikle.
Buraya atlıyorsun. Buradan buraya atlıyorsun. Buradan şuradaki yastığa atlıyorsun. Buraya çıkıyorsun. Bu kadar. Şimdi sizi arkadaşıma yakından göstermek istiyorum. Arkadaşım da yapsın.
Yapıyorum. Güzel bir parkura benziyor. Buradan buraya mı atlayacağız?
Evet. Oradan da öbür yastığa.
Aa, bir dakika herhalde.
Buradan da buraya.
Heh.
Arkadaşım çok güzel atladı.
Tamam.
Tekrar yapıyoruz. Ve videoyu kapatıyoruz. Bir sıkıntı oluştu. Bye bye. Goodbye. Görüşürüz deyin. Görüşürüz deyin.
Goodbye.
Görüşürüz.
<laughs>
Sen de beni tut. Sen de beni göstersen. Beni göster beni. Bakın. Bakın şimdi. Görüşürüz diyoruz ama nasıl görüşürüz diyoruz? Böyle e e sü e e sü e e.
Kapattım.